Ispanaklı börek için ihtiyacımız olan malzemeleri sıralayalım. Önce ıspanak, yufka, peynir, isterseniz kaşar peyniri, isterseniz beyaz peynir veya lor peyniri olabilir. Zeytinyağı, tuz, karabiber, soğan, sarımsak, yumurta, kırmızı biberler ve susamlar. Şimdi yapımına başlayabiliriz. Önce soğanı doğrayacağım ve kavuracağım. Ispanaklı böreğin içinde bol soğan çok iyi oluyor. O yüzden ben 2 adet soğan kullanacağım. Ve zeytinyağı da bu soğanları güzelce kavuracağım. Soğanları doğrarken bir tarafına çok yaklaşarak ama o uçtan da kestiğimiz yerleri koparmadan şöyle ince şeritler halinde doğruyorum. Bu şekilde doğradığımızda soğanda hem kolay doğramış oluyoruz hem de eşit büyüklükte parçalar elde edebiliriz. Aynı şekilde diğer yarısını da kesiyorum. Doğradığım soğanı tencerenin içine alıyorum ve orada pişirmeye başlayacağım. Tencerenin içerisinde zeytinyağı var. Zeytinyağı kızdırmıştım daha önce. Onun içerisinde soğanı iyice pembeleşene kadar kavuruyorum. Ispanaklı, patates ve kıymalı böreklerde ben soğanın fazla kullanılmasını doğru buluyorum. O şekilde sevmiyorsanız bunu soğansız da yapabilirsiniz arzu ederseniz. Soğanın midenizi yakmaması için orta ateşte sabırla iyice pişirmeniz lazım. Eğer tam pişmezse midede rahatsızlık olacak garanti. O yüzden yavaş yavaş sabırla soğanı çevire çevire pişiriyorum. Diğer yandan sarımsağı hazırlayayım. İyice ezildiği için bu şekilde. Eğer yemeğin içine katmak istemiyorsanız sarımsağınızı bu haliyle hiç doğramadan zeytinyağının içinde birazcık kavurduktan sonra içinden alabilirsiniz. O zaman sadece kokusunu vermiş olur. Biz şimdi öyle yapacağız. Ezilmiş olduğu için bu şekilde kokusunu zaten yağ verecektir. Biz böyle kullanacağız ve birazdan da çıkaracağız yağın içerisinden. Soğanla birlikte sarımsağı da pişirmeye devam ediyorum. Soğanla sarımsak pişerken ben diğer yandan peyniri hazırlamaya başlıyorum. Peyniri rendeleyeceğim. Kaşar peyniri kullanıyorum ben. Arzu ederseniz başta da söylediğim gibi yağlı lor peyniri, Tuzsuz kahvaltılık lor peyniri, beyaz peynir veya bunların hepsinden oluşan bir karışımı da kullanabilirsiniz. Ispanaklı böreğin içerisinde hani evinizde kalmış ufak ufak peynirler varsa onların hepsini kullanabilirsiniz. Peyniri de güzelce rendeledim. Bir gözüm soğanlar da yanmasın. Şimdi burada başka bir kabın içerisinde böreğin harcını, yani iç harcını hazırlamaya başlayalım. Dondurulmuş ıspanak kullanıyorum ben. Arzu ederseniz taze ıspanak da kullanabilirsiniz. Yumurtanın bir tanesini buraya alacağım. Diğerini üzerine sürmek için kullanacağım. Tuz, karabiber ekliyorum. Kırmızı pul biber. Acı sevmiyorsanız kullanmayabilirsiniz. Birazcık kırmızı toz biber. Birazcık zeytinyağı ve peyniri. Şimdi bunların hepsini güzelce karıştırıyorum. Bu karışımın içine soğanı ekleyeceğim. Ama soğanın soğumasını bekleyeceğim. Çünkü içinde yumurta var. Şimdi eklersem yumurtayı pişirecektir. Bu böyle hazır dursun. Soğanın da soğuması için başka bir kaba alalım. Soğanı burada birazcık soğuması için bekleteceğim. O arada da yufkayı hazırlayacağım. Soğanı da ekleyerek iç harcı tamamlıyorum. Şimdi her şeyimiz tamam. Gelelim yufkalara harcı ekleyerek böreğimizi yapmaya. Taze yufka kullanmaya özen gösterin lütfen. Taze yufka her zaman daha yumuşak, daha leziz bir börek için işinizi kolaylaştıracaktır.
Börek yapmak için çok çeşitli şekiller, öneriler, tarifler bulabilirsiniz. Ben hiçbirinin diğerinden daha güzel olduğunu söyleyemem ama herkesin kendi yöntemi ve beğendiği bir tarif var. Ben mesela ıspanaklı böreği şimdi yapacağım gibi kol böreğine yakın bir şekilde olduğu zaman daha çok seviyorum. O yüzden böyle yapacağım. Eğer siz kat kat normal tepsi böreği gibi yapmak istiyorsanız da şimdi yaptığım gibi iki kat yufkanın arasına zeytinyağı sürün. Bu iki katı birbirinin üzerine kapatıyorum. Ve ondan sonra da içerisine harçtan yerleştiriyorum. Saracağım için çok fazla harç koymuyorum içine. Harcı eşit şekilde dağıtmaya çalışıyorum. Ardından iki ucunu dışarıya taşmaması için kıvırıyorum. Ve bu şekilde sarmaya başlıyorum. Eğer gerek görürseniz yufka kuruysa buralara da birazcık yağ sürebilirsiniz. Diyette değilseniz. Bu şekilde sardım. Şimdi benim kullanacağım tepsi bu. Bu tepsinin tabanını da biraz yağlıyorum. Ki çıkarken tabana yapışmasın. Kenarlarını da iyice yağlıyorum. Evet. Şimdi bu en son katlanma yeri aşağıya gelecek şekilde tepsinin içine yerleştiriyorum. Ve bu şekilde yapmaya devam ediyorum. İkinci yufkadayız. Ispanağa zeytinyağı çok yakışıyor ve ıspanak böreği biraz yağlı olunca aslında daha güzel oluyor. Hatırlamak lazım ki yediğiniz herhangi bir şey güzelse mutlaka çok yağlıdır. Bunun aksi düşünülemez. O yüzden hani diyette olan kimse yok diyorsanız zeytinyağını biraz daha bol tutabilirsiniz.
Kenarlarını katlıyorum. Çok az şurayı da yağlıyorum. Ve ondan sonra kıvıra kıvıra rulo haline getiriyorum. Yağladığım tepsiye yerleştirmeye devam ediyorum. Eğer taze ıspanak kullanacaksanız, ıspanak çok hacimli olduğu için onu pişirmeden, daha doğrusu böreğin içine koymadan önce pişirmeyi tercih edebilirsiniz. Bu durumda sadece içerisinde hiçbir şey olmayan bir tencerenin içine ıspanakları koyup bir dakika kadar ısıya gösterseniz yeterli olur. Ispanak çok çabuk sönen bir bitki çünkü. Altını hafif açın ocağın ve içerisine ıspanağı bir tencerede koyun, üzerine yeterli olacaktır. Şimdi hazırız üzerini yumurtalayıp susamlamaya. Yumurtanın sarısı ve akını bir arada karıştırmıştım. Üzerine biraz su ekliyorum. Seyreltiyorum yani. Böylelikle hem daha kolay süreceğim hem daha iyi bir renk elde edeceğim. Her yere gelecek şekilde yumurtalıyorum böreği. Nefis olacak. Belli. Belki ben çok sevdiğim için ama. Çeken yerlere biraz daha fazla sürüyorum. Yufka çünkü suyu ve yumurtayı çekiyor. Bu da tamam. Şimdi geldik üzerine susamlamaya. Bu şekilde üzerini iyice yumurtaladım. Şimdi susamları serpiştireceğim. Ben kara susam ve sarı susamı bir arada kullanmayı seviyorum. Arzu edenler birinden birini de kullanabilirler. Ben ikisini birden serpiştireceğim üzerine bolca. Özellikle ıspanaklı böreğe kara susamı çok yakıştırıyorum.
Bu şekilde hazırladığınız bir böreği soğuduktan sonra dipfrize koyarak bekletebilirsiniz ve misafirlerinize servis için hazır olmuş olur, pratik olmuş olur. Dipfrize koymadan önce hatta kesebilirsiniz. Çıkarttığınız zaman sadece birazcık tavada veyahut da fırında ısıtarak servise hazır hale gelir. Bu şekilde fırına verebileceğiniz gibi keserek de fırına verebilirsiniz ama ben bunu tercih ediyorum. Şimdi önceden ısıtılmış 175 dereceye ısıtılmış fırına vereceğiz ve o fırında yarım saat 40 dakika kadar böreği pişireceğiz. Böreğimiz fırından çıktı. Şimdi artık dilimlemeye hazırız. Oldukça güzel kabarmış, kıpkırmızı olmuş, çıtır çıtır üzeri. Altı da üzeri de gayet güzel pişmiş. Servise hazır. Yanına da bir kaşık yoğurtla istediğiniz zaman tüketebilirsiniz. Afiyet olsun. Ispanaklı börek için ihtiyacımız olan malzemeleri sıralayalım. Önce ıspanak, yufka, peynir, isterseniz kaşar peyniri, isterseniz beyaz peynir veya lor peyniri olabilir. Zeytinyağı, tuz, karabiber, soğan, sarımsak, yumurta, kırmızı biberler ve susamlar. Şimdi yapımına başlayabiliriz. Önce soğanı doğrayacağım ve kavuracağım. Ispanaklı böreğin içinde bol soğan çok iyi oluyor. O yüzden ben 2 adet soğan kullanacağım. Ve zeytinyağı da bu soğanları güzelce kavuracağım. Soğanları doğrarken bir tarafına çok yaklaşarak ama o uçtan da kestiğimiz yerleri koparmadan şöyle ince şeritler halinde doğruyorum. Bu şekilde doğradığımızda soğanda hem kolay doğramış oluyoruz hem de eşit büyüklükte parçalar elde edebiliriz.
Aynı şekilde diğer yarısını da kesiyorum. Doğradığım soğanı tencerenin içine alıyorum ve orada pişirmeye başlayacağım. Tencerenin içerisinde zeytinyağı var. Zeytinyağı kızdırmıştım daha önce. Onun içerisinde soğanı iyice pembeleşene kadar kavuruyorum. Ispanaklı, patates ve kıymalı böreklerde ben soğanın fazla kullanılmasını doğru buluyorum. O şekilde sevmiyorsanız bunu soğansız da yapabilirsiniz arzu ederseniz. Soğanın midenizi yakmaması için orta ateşte sabırla iyice pişirmeniz lazım. Eğer tam pişmezse midede rahatsızlık olacak garanti. O yüzden yavaş yavaş sabırla soğanı çevire çevire pişiriyorum. Diğer yandan sarımsağı hazırlayayım. İyice ezildiği için bu şekilde. Eğer yemeğin içine katmak istemiyorsanız sarımsağınızı bu haliyle hiç doğramadan zeytinyağının içinde birazcık kavurduktan sonra içinden alabilirsiniz. O zaman sadece kokusunu vermiş olur. Biz şimdi öyle yapacağız. Ezilmiş olduğu için bu şekilde.